Bildiğiniz gibi Ramazan'ın başından beri Gazze'ye gönderdiğimiz, Mısır'dan yaptığımız operasyonumuzu daha da genişletmiştik. Bu noktada hedefimiz özellikle her hafta tırlarımızı çıkarmaktı. Ve bu tırlar şu anda Mısır'daki lojistik merkezimizde tekrar hazırlanıyor. Şu anda gıda paketlerimizi paketliyoruz. Daha sonrasında hemen arka tarafta unlarımızı paketleyeceğiz, paletleyeceğiz ve bunları tırlara yükleyerek Refah sınır kapısına doğru yollamış olacağız. Ramazan'ın bitimine kadar her hafta sonu bu tırlarımız çıkmaya devam edecek. Siz de Filistin Gazze halkına buraya yapacağımız yardımlarla destek olabilirsiniz. Bir paketimizin, bir gıda paketimizin içindeki içerikleri burada tekrar gösterebiliyoruz. Her hafta güncellenen listelerle beraber gördüğünüz gibi makarna, pirinç, hurma, salça, e, reçel, yine konserveler, yağ, çocuklar için çikolata, helva, peynir çeşitleri, yine e, konserve çeşitleri e, var ve bunları tekrar e, paketlere yerleştirip gıda paketlerimizi Gazze'ye doğru yola çıkaracağız. Gazze'deki en önemli ihtiyaçlardan bir tanesi de un. Şu anda da biz lojistik depomuzda unlarımızı yüklüyoruz. Gıda paketlerimizi az önce hazırlamıştık. Şimdi de unlarımızı hazırlıyoruz. Bu unları da tırlarımıza yükleyeceğiz. Önce paletleniyor, daha sonra üzerinde stickerlarımızı yapıştırıyoruz ki e, Gazze'nin içerisinde alan ekiplerimiz daha rahat alabilsin diye. Bu unlar Refah sınır kapısına doğru yola çıkacak. Şu anda hazırlanan gıda paketlerimizi görüyorsunuz arkada. Paletlenmiş bir şekilde bekliyor. Gecenin geç saatlerindeyiz. Burada hummalı bir çalışma oldu. Şimdi biraz sonra tırımız buraya yanaşacak ve yanaşan tıra gıda paketlerimizi yükleyeceğiz. Gıda paketlerinin yüklemesinden sonra da hemen yan tarafta bulunan unlarımızı, un çuvallarımızı, hazırlanan paletlerde hazır bekleyen çuvallarımızı gıda paketlerimizle beraber tırlara yükleyip Refah'a doğru yola göndermiş olacağız.